Evet, şimdi dersim bitti. Bu son derste Almanca yaptık. Bugün bu arada çarşamba. Ben girişi yapmadım ama neyse. Ben sonra onu editle hallederim. Şimdi bugün yapacağım ödevler var. Çünkü ödev verildi. Onun dışında masamı acilen toplamam lazım. Hatta şimdi toplayacağım. Çünkü çok dağınık. Bakın. Ne kadar da kötü ama. Burası yine neyse de. Yani kaç gündür toplamadığım için bu halde şu anda. Evet, şimdi hep birlikte burayı toplayacağız. Biz annemle şöyle şeyler yapmaya başladık. Mandalaydı galiba bunun adı. Durun, fokuslasın. Evet, bakın. Renklerini full annem karar verdi ama birlikte boyadık yani sonuç olarak. Bir de bunu yaptık. Böyle çok güzel değiller mi? Böyle işte can sıkıntısı gidermece. Şimdi bunları yerleştirmeyeceğim yerine. Çünkü zaten bu boyama işine devam edeceğiz gibi duruyor. O yüzden bunları şimdilik bırakıyorum. Şöyle bakın, yani şunları da saymazsak gayet düzenli. Yani bu arada şunları görüyorsunuz değil mi? Yani çok kötü durumda masam. Ve bu Ikea'nın masası, önermiyorum. <laughs> Yani cidden çok çabuk çiziliyorlar. Bir makasta falan oldu yani ve cidden çok fazla çiziliyor. Ve çok küçük şeylere çiziliyor. O yüzden bence Ikea'dan böyle beyaz bir masa almayın. Ben şimdi biz yeni eve taşınırken yeni bir masa alacağım. Zaten orada bir çalışma odam olacağı için. Onun da turunu çekebilirim istiyorsanız. Yani kesinlikle yeni evimize bunu götürmeyeceğim. Çünkü çok kötü ve çok çiziliyor ve yeni masa alacağım. Onu da Ikea'dan almayacağım. Büyük ihtimalle. Alırsam da dikkatli kullanırım artık. Çünkü şu anda büyük konuştum. Bu kitaplar arkadan çıkıyor ama önemli değil yani. Zaten oraya yerleştirdiğimi gördünüz. Bu arada eğer böyle taşınma vlogu, odamı yeniliyorum, işte çalışma odamı yeniliyorum. Ondan sonra çalışma odası turu, oda turu gibi şeyler istiyorsanız, ki oda turu isteniyor ama burada çekmeyeceğim. Bir daha söylüyorum. Yeni evimizde çekeceğim. Bana belirtebilirsiniz çünkü ben çok çekmek istiyorum. Böyle mesela yaptığım alışverişleri göstereyim. Sonra odayı yerleştirirken çekeyim falan.
Çok güzel. 3 gündür karantina vlog çekmek istiyorum. Başlıyorum. Sonunu getiremiyorum. Doğal olarak da yükleyemiyorum. Yani aslında ben 3 gündür video çekiyorum. Bugün belki bir de telefonumda ne var çekeceğim ama onu yarın da çekebilirim, hiç bilmiyorum. Ya da bugün çekip, bugün editleyip bugün de yayına koyarım. Bu arada yeni bir kaynak önerileri videosu da istenmiş. Ama şöyle bir şey var ki yeni gelen 2-3 tane falan kaynağım oldu. O yüzden hani onlar için de yeni bir video çekmek yani pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Zaten hep ders çalışma vloglarında gösterdiğim kaynaklar. Şimdi bakalım yerleştirirken gösteririm ama. Yeni gelen kaynaklarımdan bir tanesi bu Tonguç Dinamo Matematik. Ondan sonra ikinci dönem birinci yazılı notları bu şekilde. Bunun içini zaten bir videomda gösterdiğimi hatırlıyorum. Bunu alabilirsiniz, cidden bu çok güzel. Ondan sonrasında bunu hep kullanıyorum. Bunu özellikle de okulistik zamanları çok kullanıyorum. Çünkü hani tüm dersleri içinde barındırdığı için taşınması daha kolay oluyor. Çünkü öbür türlü her dersten birer tane kaynak bayağı fazla olur. Bu bir tık kalın ama zaten tüm dersler içinde olduğu için o kadar çok zorluk yaratmıyor. Bunun zaten çoğu konusu bitti. Şimdi bir kahvaltı yapacağım çünkü açım. Şimdi kahvaltımı bitirdim ve video çekeceğim. Yani bunun dışında bir video çekeceğim. Ondan sonra onu bugün editleyip sonra da yükleyeceğim. İlk editini bitiririm. Ondan sonra da ödevlere başlarım. Şimdi o yüzden sizi kapatıyorum. Diğer videoya geçeceğim. Evet, uzun zamandır açmıyordum videoyu çünkü 2 saat video editledim. Sonra SD kartlarımın yerleri bitti. Onları boşalttım. Sonra kameramın şarjı bitti. Onu da doldurmakla uğraştığım için şu anda saat 5'e 20 geçiyor. Minik bir soru cevap yapacağım. Bu videolarımın altına en çok gelen yorumları cevaplayacağım. Ondan sonra da ders çalışmaya başlayacağız. Bu arada videomu yükledim. Telefonumda ne varı yükledim yani. Bu video tüm videolarımın altındaki yorumlara... Evet, şimdi mini soru cevap köşemize başlıyoruz. Oda turu. Buna bir açıklık getireyim. Oda turunu yeni eve taşındığımız zaman çekeceğim. Onun dışında çalışma odası turu da çekeceğim. İstediğiniz herhangi turu çekeceğim. Ama ev turu çekmem yani, gerek yok ona. Yani buna daha bir ne kadar var? 1,5-2 ay gibi bir şey var. Onun dışında hangi videoma geldi hatırlayamıyorum ama bir yorum gelmişti. Sınavlara hazırlanman için ekstra kaynakların var mı yoksa sadece elinde olanlarla mı hazırlanıyorsun diye. Sadece elimde olanlarla hazırlanıyorum. Onun dışında da okulun verdiği ödevlerle onları pekiştirmiş oluyorum. Çekiliş en önemlisi.
Çekilişi şu anlık 150 binde mi bitireceğim tam emin değilim. Onu bir tık daha sonra karar vereceğim. Çünkü belki bir tık yavaş ilerliyor olabilir. Çekilişe de katılmayı unutmayın bu arada. Eğer katılmayanlarınız varsa katılabilirsiniz. Kanalımda bir çekiliş mevcut. Eğer o videonun altına, o çok önemli, o videonun altına katıldım ve Instagram adresinizi yazarsanız otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Neden o videonun altına yorumu istiyorum? Çünkü bir tane program var. Çekiliş programı. Videonun altındaki yorumlardan seçeceği için doğal olarak hani videonun altında yorumunuz olması gerekiyor. Instagram'dan sadece yazdıysanız vesaire onlar geçersiz olacak. Çünkü onları da ekstradan ekleyemiyorum. Yani önemli olan o videonun altında Instagram adresinizin yazılı olduğu bir yorumunuzun bulunması. Bu arada isterseniz bu karantina günlüklerine devam edebilirim. Çünkü yani evde yapacak işim yok. Bunları çekerim, ne olacak yani. Gözlük kullanıyor musun? Hayatımda hiç gözlük kullanmadım. İleride de kullanmam inşallah. Bu arada soru içeren videolar seçeneği var YouTube Stüdyo'da. Kaç gündür bunu diyor ve hiçbir şey yapamıyorum. Bu niçin böyle bilen varsa lütfen yazsın çünkü hiçbir şey bakamıyorum. Şimdi bize bazı ödevler verildi bugün. Onları yapacağım. Matematik Morpa üzerinden verildi. Şimdi Morpa'yı açıyorum. Şimdi matematik ödevim bitti. 20 soru artı birkaç soruda etkinlik çözdüm. Şimdi de Almancadan birkaç kelime çekimlemem lazım. Onları yapacağım. Şimdi <laughs> Almanca ödevim de bitti. Toplamda 54 saniye sürdü. Şimdi EBA'dan ödev verilmişse onları yapacağım. Verilmemişse de yaparız bir şeyler. Ay EBA'da benim saatim mi ki? 3 dakika kalmış. Tamam bekleriz, ne olacak.
Evet, eba çalışmıyor. Ya da acaba bekletiyor mu? Ya neden olmuyor bu? Artık ödevler veli grubuna vesaire verilmediği için artık Morpa Kampüsü de kontrol etmemiz gerekiyormuş. Şimdi onu da kontrol ediyorum ama yok. Tamam. Buna da daha var. Yani daha doğrusu daha bir şey yok. Birazdan EBA'dan yeni konu anlatımları izleyeceğim ama ders olarak değil, tekrar olarak. Çünkü aynaları ders anlatımında hiçbir şey anlamadım. O yüzden ona bir daha bir bakacağım. Zaten büyük ihtimalle ne zaman fen dersimiz varsa o zaman işleriz diye düşünüyorum. Ay doğru, EBA'ya giremiyorum şu anda ben. Açıldı. Orada bir güzel pekişir diye düşünüyorum. Benim fenden de ödevim vardı. Mükemmel. O ışık bayağı gitti yahu. Ne kadar sarıyım. Saçımın rengi bile farklı çıkıyor burada. Bu koptu. Yani kopmak üzere de direniyor. Ben bu arada fenin ışığı falan sevmem dedim bir önceki videomda ama yani ders videomda daha doğrusu. Ben gayet <laughs> sevdim yani, bence çok güzel. Şimdi akşam yemeği yedik. Ödevlerimin de hepsini bitirdim. Ek olarak konu tekrarı da yaptım bu aynalardan. Şu an video editliyorum. Bu videonun tam olarak 5 dakika 8. saniyesinde kaldım ve videoyu açayım dedim. Şu anda video 50 dakika gösteriyor. 50 dakika büyük ihtimalle 10 dakikaya falan inecek her zamanki gibi. Ben şimdi videomu editlemeye devam edeceğim. Çünkü bunu bu gece yüklemeye almak istiyorum ki sabaha video yetişebilsin. Şimdi mükemmel bir fikirle geldim. Son videoma ilk yorum yazan herkesin ismini okuyacağım. Son videoda çok fazla ilk yorumu geldi. Bunun da nedeni şu, yani bazı kişiler neden bu kadar fazla ilk yorum var falan filan yazmış. Video bildirimi gelir gelmez tıkladığınızda herkes geldiği için kimsede yorumlar görünmüyor o anlık. O yüzden sonradan girince yorumlar gelmeye başlıyor. Yani aslında herkes o videoyu sıfır yorumlu görüyor. O yüzden ilk yazıyor ama aslında ilk olmuyorlar. Öyle garip bir döngü var. Şimdi ben ilk yorum yazdığına inanan herkesin ismini okuyacağım. Bu arada ilk yorum yazan kişiyi de söyleyeceğim. Çünkü ilk yorum yazan kişi direkt bana düştüğü için onu bilebiliyorum. İlk yazan kişi Aysima Karakoç. Ondan sonra Nisa, Zeynep Kaya, Sude Subaş, Ecrin Nursiya, Berrak Sıla Yaşar, Elif Barın, Leyla Özkan, Zeynep Melis Serbest, Eylül Birinci, Gülistan Cüre, o kalp bırakmış ama olsun seni de okudum. Elif Naz Temiz, Ayşegül Gönbe, Sümeyye Tacir, Yağmur İpek, Rümeysa Özyıldırım, Sudenaz Bahçeli, Tatlı Kardeşler TV, İrem Gökalp, onu okumuş muydum? Neyse bilmiyorum. Rabia Güleç, Nazlınur Kırer, Eylül Çağlayan, Defne Blogs. Başka da ilk yorum göremiyorum. Göremediklerimden özür dilerim ama yok galiba. İlk yorum yazan kişi yani Aysima Karakoç. İlk böyle videoyu yükledim ve direkt yazdı yani. Tebrikler. Cidden bu azim. Bu şekilde ilk yorum yazan kişilerin de adını okumuş oldum. Bunu böyle birkaç videoda bir yapmayı düşünüyorum. Yani ne zaman böyle günlük vlog ya da ders çalışma vlogu çekersem. Şimdi ben Survivor izleyeceğim. Çünkü karantinada çok sarıyor. O kadar üzülmüştüm ki şu anda yeni yeni çözmeye başladım. YouTube'un topluluk kısmına şöyle bir gönderi yükledim. Açıklamasına da videoda ilk yorum yazan kişilerin ismini söylesem sıkıntı olur mu yazdım. Herkes de olmaz dedi, tamam mı? Bana bildirim geliyor falan. Ben de diyorum hani neden istemiyorlar? Sonra düşününce sorun olur mu? Olmaz. Yani bu videoda söyleyebilirsin demek oluyormuş. Ben bunu yeni fark ettiğim için bir tık üzüldüm öncesinde. Ama şu anda hiç istemeyen çıkmadı. Tamam, o zaman isimleri okuduğum kısmı silmeme gerek kalmadı. Ama cidden bayağı üzülmüştüm yani, iyi oldu. Evet, saat şu anda 12'ye 10 var ve ben birazdan uyuyacağım. Ama ondan önce kitabımı okumam lazım ki bu sayfa sayısı falan okuma günlerim karışmasın. Ama videoyu sonlandıracağım artık. Zaten uykum geldi, gözlerimden anlaşılıyordur belki, biraz kısık kısık oldular. Gözlerim bir garip, tam anlayamadım, neyse. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İstiyorsanız beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hesabım hemen şurada yer alıyor olacaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.